Genç kızların büyük hayranlık duyduğu yakışıklı oyuncu Tolga Sarıtaş, Bodrum'da yürüyüşe adamış kendini. O uzun ince yol biter mi Tolga Bey?
Sabah hava güzeldi, böyle çıktım. Yürüyorum.
Hep yapar mısınız böyle uzun yürüyüşler?
Sabahları fırsat buldukça tabii setten falan ama tatilde tamamen yapıyorum yani.
Tolga Sarıtaş tüm yazı dinlenerek geçirecekmiş.
Sadece dinleneceğim. Sadece dinleneceğim. Zaten yoğun bir sezon bekliyor. Ee, onun için dinlenmek daha faydalı. Müzik, kitap, arkadaşlarla vakit geçirme, dinlenme. Daha çok dinlenmeye yönelik.
Yakışıklı oyuncu Bodrum tatiline bir arkadaşıyla birlikte çıkmış.
Bir arkadaşımla geldim, Genco. Arkadaşımla geldim. Öyle birkaç gün kalıp döneceğiz.
Genelde bayan.
Yani bir iki üç günlük kaçamak yapalım, dinlenelim dedik. Bodrum'da kalabalıklaşmadan. Hani seviyoruz biz burayı. Ee, sakin halini seviyorum ben açıkçası. İşte böyle.
Sıcaktan bunalan Tolga Sarıtaş sahile inip denize girmeden önce iskelede duş alıyor. Genç kızların büyük hayranlık duyduğu yakışıklı oyuncu Tolga Sarıtaş, Bodrum'da yürüyüşe adamış kendini.
Daha sonra başlamış müziğe. Sağ olsun müzik yanını ben aldım. Kardeşim spor yanını aldı. Devam ettim. Bir şekilde şans eseri oyunculuk karşıma geldi ve e, başladım. E, çok sevdim. İnanılmaz sevdim. Müzik ilk aşkım ama e, müziği bayağı bir geride bıraktı oyunculuk. Çünkü çok yayın, yoğun çalışmam gerekiyordu. E, peşine müziği bırakmak durumunda kaldım. O kadar yoğun çalışmaktan kaynaklı. Oyunculuk çok güzel bir şey. Kendimi ifade etmeye çalışıyorum en azından. Ve hala oyunculuğu öğrenmeye çalışıyorum. E, bitmez çünkü asla tükenmez. E, Lebi derya diyebilirim. İnşallah da e, öğrenirim. Yani oyunculuğu ben öğreniyorum henüz. E, oyuncu olma yolunda ilerliyorum diyeyim. Meriç Aral'ı nasıl yorumlarsın? Dünya şekeri diyebilirim. E, Meriç Aral. Evet, ben de yeni tanıştım kendisiyle. Yani üç, üç buçuk ay oldu kendisiyle tanışalı. E, iyi ki de iyi ki de eylemi oylayan Meriç'miş. Bunu her seferinde yüzüne de söylüyorum gerçi. E, çok büyük şans oldu benim için Meriç. Meriç'le karşılıklı oynamak. E, nasıl görüyorsanız aynı e, öyle bir insan diyebilirim. Fotoğraflarında nasıl görüyorsunuz? Tabii ki eylemden bahsetmiyorum. Oynadığı karakterinden bahsetmiyorum. E, çok tatlı bir insan, çok güzel bir insan. Kişilik olarak, karakter olarak dünya meleği diyebilirim yani. Bu yüzden çok mutluyum. <coughs> Fethi ile Burak arasında benzerlik var mı? O güzel soru. Fethi ile Burak arasında benzerlik var mı? Tabii ki var. E, çünkü senaryoyu okurken e, bize gelen senaryoda yazılan şeylere e, tepkilerimiz e, sadece Fethi olarak değil, Burak olarak da düşünmek zorundasın. Çünkü sen kendi mimiğini kullanıyorsun oyuncu olarak. Kendi hissiyatından bir parça vermek zorundasın ki e, ekranda yalan görünmeyesin. O yüzden e, gördüğünüz şeyin zaten bir kısmı Burak'ın verebileceği tepkiler, bir kısmı Fethi'nin verebileceği tepkiler. Otomatik olarak e, arada bir benzerlik kurabiliyor insan. İstesen de istemesen de kuruyorsun. Keşanlı'ya çok selam söyle. Söylerim. Görkemciğim selamım var sana diyeceğim. Ee, söylerim. Set stresli mi? Set e, gayet stresli. Çünkü e, biliyorsunuz geç başladık. Çok geç başladık. Senaryomuz e, geç hazırlandı. Bizler geç hazırlandık. Yapım aşaması, prodüksiyon geç hazırlandı ama ona rağmen e, güzel bir iş çıkarttığımızı, iş çıkarttığımızı düşünüyorum ki gelen yorumlardan kaynaklı. Bu benim düşüncem değil. E, bunun için çok mutluyuz. Çok seviniyoruz.